Yukarıdaki tabloda bazı özellikleri verilen X, Y ve Z canlı grupları hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir diye sormuş bize. Şimdi birinci öncüle baktığımızda çekirdek zarı X ve Z'de yokmuş. Bu da bize zaten bunların prokaryot canlılar olduğunu anlatır. Prokaryot yazdım. Y'de ise varmış. Bu da ökaryot bir canlıymış demek ki. Ökaryot dedim. Şimdi D N A'da histon proteini X'e baktığımızda varmış. Prokaryot canlılarda histon proteini sadece nerede bulunur? Arkelerde bulunur. Arke'yi yazdım. Gönül rahatlığıyla yazabilirim. Şimdi D N A'da histon proteini ökaryotların hepsinde olduğu için burada herhangi bir yorum yapamam Y şıkkı hakkında. D N A'da histon proteini Z'ye baktığımda yokmuş. Z'ye baktığımda prokaryot bir canlı ve histon proteini bulunmadığı için bakteri diyebilirim. Bakteri dedim. Şimdi hücre duvarında peptidoglikan X'e baktığımda yokmuş. Eğer X'te arke olduğuna göre arkelerde ne vardı? Psikopeptidoglikan vardı. Bu nedenle olmaması normal. Doğru demiş yani. Hücre duvarında peptidoglikan Y'de yokmuş. Evet, ökaryot canlılarda yok. Mesela baktığımızda bitkilerde selüloz, mantarlarda kitin var. Bu nedenle burada olmaması da doğru. Z'ye baktığımızda bakterilerde evet peptidoglikan vardır. Yani şurası da doğru şekilde verilmiş. Bu doğru gittiğimizin bir göstergesi. Şimdi X'e baktığımızda halkasal D N A var. Z'ye baktığımızda halkasal D N A var ve Y'ye baktığımızda halkasal D N A yokmuş. Bu ökaryot bir canlı. Ökaryotlarda D N A sarmal yapılı olduğu için olmaması doğru. Şöyle şıklara bir baktığımızda bakteri ve arkelerin olduğu şık şurası oluyor sadece. Gerileri sağlayan zaten mantar varmış. Tamam, doğru şık.